Herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Bir günde boya sistemi yine Evora'da değerli dostlar. Evora'daki dairelerin renklendirme çalışmasında bulunmaya devam ediyoruz. Bu da ne kadar düzgün, kaliteli bir iş yaptığımızın göstergesidir. Kıymetli dostlar, daha önce de burada birçok kez videolar paylaştık. Dediğimiz gibi Evora'daki site sakinlerin tercihi olmaya devam ediyoruz. İçeride değerli dostlar yaptığımız çalışmayla alakalı olarak da sizlerle görüntü paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, değerli müşterilerimiz, Evora'daki dairemizin dairemizde nasıl bir çalışma gerçekleştiriyoruz ondan kısaca bahsedelim. Daire boş, bir artı bir, kendi rengine yakın bir tona boyanacaktır. Kıymetli dostlar, dediğimiz gibi biz sıradan bir boyacı firması değiliz. Yılların bize verdiği tecrübeye dayanarak sizlere hizmet sunuyoruz. Bizleri tercih eden müşteriler bilir ne kadar kaliteli, düzgün bir iş yaptığımızı. Onun içindir arkadaşlar, çalışmalarımızın birçoğu müşterilerimizin birbirine olan tavsiyesi üzerine gerçekleştirilmektedir. Bu da dediğimiz gibi ne kadar düzgün bir iş yaptığımızın göstergesidir.